yirmi beş Kasım Salı günündeyiz. Spor seansına başlıyoruz. Çok değerli bir konuğumuz var. Bakalım bu programda hangi konu başlıklarını işleyeceğiz. Konuğumuz eski milli futbolcumuz, bitmeyen enerjisiyle futbol sahasını özlediği bir isim Umut Bulut. Teknik direktörlük yolunda bu arada. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde ilk sekiz hayalinin peşinde bu akşam kırk beş dakika sonra Saint-Gilloise ile karşılaşacak Galatasaray. Dev derbiye geri sayım var. Tabii ki kariyerinde Galatasaray ve Trabzonspor gibi büyük takımların formasını giyip bir de o formalarla, hatta oynadığı bütün takımlarla Fenerbahçe'ye gol atmış olan Umut Bulut e, derbi atmosferini çok iyi biliyor. Bizlerle duygularını paylaşacak ve Umut Bulut'un da programın sonuna doğru her spor seansında olduğu gibi kariyerinden satır başlarını hep beraber konuşacağız. Çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Eski bir Galatasaray futbolcusu olarak Galatasaray soyunma odasında bir Şampiyonlar Ligi maçı öncesinde nasıl bir halet ruhiye vardır sizce?
Ee, şu anda e, özgüven tamam yaptığı için bir de dokuz puan var. Artık hedef ilk sekiz Galatasaray'da. Onun verdiği bir özgüvenle e, bir de iç sahada taraftarın desteğiyle de o, bir an önce maç başlasın da üç puan alalım diye bir coşku olduğunu düşünüyorum ben.
Böyle deyince aklınıza hangi maçın öncesi geldi sizin oynadığınız dönemden?
Aslında iki bin on iki iki bin on üç e, çeyrek final oynadığımız sene içerideki bütün maçlar, yani dışarıdaki maçlarda da öyleydi ama içerideki bütün maçlarda bu atmosferi vardı bizde. Cluj maçı olsun, Braga maçı olsun, Manchester United maçı olsun. Ya bütün maçlar çıktıktan sonra Schalke maçı olsun. Hepsi e, bizim için içerideki özellikteki maçlarda taraftarın desteğiyle zaten psikolojik olarak psikolojik üstünlüğü alıyorsunuz o kadroyla, o galibiyetlerin verdiği özgüvenle sahaya çıkarken o şekilde çıkıyorsunuz. Bugün de Galatasaray e, Saint Gilloise maçına o, o şekilde çıkacağını düşünüyorum.
Peki Galatasaray bu sezon sizce Şampiyonlar Ligi'nde nereye kadar gidebilir? Bu kadroyu nasıl değerlendiriyorsunuz? Geçmiş sizin de içinde bulunduğunuz e, kadrolar var ki çok güçlü kadrolar. Şimdiki kadro daha maliyetli olabilir.
Evet.
Ama sahada futbol üretimi açısından hangisi daha iyi?
E, UEFA Kupası alan kadroyu her zaman ben ön plana koyuyorum. Çünkü kupayı aldıkları için. Bizim iki bin on iki iki bin on üç kadrosu ve şu anki kadro Galatasaray'ın ya tabii ki bir e, yarı final oynadıkları seksen sekiz kadrosu da kadrosu dokuz kadrosu da çok iyiydi.
Tabii seksen sekiz seksen dokuz.
Ya Galatasaray'ın tarihine baktığımız zaman zaten sayacağımız çok iyi dönemler oluyor Avrupa'da. Ama şu anki kadro da maliyet açısından da kalite açısından da inanılmaz e, derecede iyi durumda. E, futbolcu da biliyor bu psikolojiyi, taraftar da biliyor, yönetim de biliyor. Yani müthiş bir sinerji oluştu şu anda Galatasaray'da. Yani Galatasaray'dan Esasında buradan çıktıktan sonra ne yapabilecek? Esas başarı ondan sonra geleceğini ben düşünüyorum. Yani çeyrek finalde oynayabilir, yarı finalde oynayabilir, her şeyi yapabilir diye düşünüyorum Galatasaray'ın.
Peki bu Galatasaray formasının Avrupa'da farklı bir ağırlığı var. Yani seneler içerisinde seksen sekiz seksen dokuza siz gittiniz. Bu az bir zaman zarfından bahsetmiyoruz. otuz altı senelik bir zaman, kırk altı senelik bir zaman evet. zarfından bahsediyoruz hatta. Yanlış yok, otuz altı sene çok fazla yukarıya gittim. Sonrasında UEFA Kupası ve ardından da dönem dönem gelen başarılar. Son yıllarda çok başarılı olmasa da siz bunu nasıl tanımlarsınız? Siz de çok önemli maçlarda oynayan bir eski Galatasaraylı olarak.
Galatasaray'ın e, D N A'sında var. Yani gerçekten de o formayı giydiğiniz zaman, sahaya çıktığınız zaman bir şekilde kimle oynadığınız hiç umrunuzda olmuyor karşınızdaki rakibin. Sadece o formanın verdiği o güzellik, ağırlık, etrafınızdaki futbolcular, e, taraftarın ambiyansı bir şekilde sizi e, başarıya itiyor. Biz bunu yani yaşayarak bildiğim için, yaşadığımız için ve e, ilk senemizde, benim Galatasaray'a geldiğim ilk senemde çeyrek final oynadığımız o dönem o kadro, yani özgüven patlaması vardı bizde. İnanılmaz derecede yani maçları çıkınca işte dediğim gibi Madrid'e gidiyoruz veya Schalke maçları oynuyoruz. Ya rakibi kim olmuş hiç önemli değil. Sadece maçı nasıl yenebiliriz kafamızda o vardı. Yani o sene müthiş bir sene geçirdi. Gerçi ertesi sene de Mancini ile de e, gruptan çıktığımızda e, Juventus'u elediğimiz o dönemde.
Evet. Galatasaray bir daha Juventus'u yener büyük ihtimalle tarih içerisinde ama iki güne yayınlı şekilde bir daha yener mi onu bilmiyorum.
E, tabii ki Galatasaray'ın D N A'sında var dediğim gibi.
İnanılmaz bir maçtı.
Ya Galatasaray herkesi yener.
Sizi şaşırtan bir futbolcu oldu mu?
Galatasaray
Genç bir kardeşiniz mesela. Ya şimdi aklıma gelmedi ama bir Avrupa Kupası maçı oynayacaksınız. Eksikler çok fazla bugünkü gibi. Ama sahaya çıktı. kırk seneden, on seneden bir Şampiyonlar Ligi oynuyormuş gibi oynayan bir oyuncu oldu mu öyle? Formayı giydikten sonra.
yani şu anda e, öyle bir isim aklıma gelmiyor ama biraz önce yine söylediğim gibi yani sahaya kim çıkarsa çıksın e, o formayla, yani özellikle de Avrupa maçlarında e, inanılmaz bir özgüvenle oynuyorsun. Bilmiyorum bunun nasıl oluyor, Galatasaray'ın D N A'sında var. Futbolcuya da sirayet ediyor. Taraftardan da geliyor belki o enerji ama sahanın içinde o enerjiyi hissediyorsun.
Şimdi Galatasaray'ın Saint-Gilloise maçı on biri de belli oldu. Uğurcan, Şalay, Sanchez, Abdülkerim, Jakobs ideal on bir.
Evet.
Daha doğrusu ideal savunma hattı. Lucas Torreira, Gabriel Sara, Sane, İlkay, Barış Alper, Mauro Icardi, tabii Victor Osimhen, Lemina, Eren Elmalı, Yunus Akgün, Singo, Kaan Ayhan, Berk, Berkan, hatta Kazımcan Karataş son maçta oynadığı için listede yoktu ama yine de eksikler arasında sayılabilir. Ee, çok eksiği var. Sevgili Umut Bulut'un söylediği gibi bir Herhalde duygu bütünlüğüne bugün ihtiyaç var. Sonuç itibariyle Saint-Gilloise çok büyük bir takım değil ama burası Şampiyonlar Ligi. Şampiyonlar Ligi farklı değil mi?
Kesinlikle farklı. O müziği duyduğunuz zaman zaten amatör takımla da oynasanız hani hiç önemli <laughs> değil. Rakip e, size çok farklı geliyor. Yani şu anda kendi liginde, Belçika liginde lider olan bir takım.
Evet.
Yani herhalde baktığım kadarıyla da bir mağlubiyeti var kendi ligde.
Evet.
Yani iyi gidiyorlar. Mağlub Şampiyonlar Ligi atmosferi farklı olduğu için yani tabii ki kağıt üzerinde Galatasaray'ın ben büyük ihtimal kazanacağını düşünüyorum. Bir aksilik olmazsa inşallah da kazanır. Ama Şampiyonlar Ligi olduğu için e, tabii ki işi sıkı tutmak lazım. Ve özellikle de şu anda dokuz puanı varken Galatasaray'ın içeride puan kayıpsız gitmesi lazım. Bu maçı alırsa da zaten ilk sekiz için çok büyük avantaj sağlayacağını düşünüyorum. Kadro olarak da şu anda Galatasaray'ın çıkabileceği e, hani sağ, en iyi kadroyla çıktığını düşünüyorum. Müthiş bir zaten oynayan oynamayan hepsi çok iyi ama şu andaki ilk on bir e, bayağı iyi.
Sanki biraz maçın devamında işler, gerçi işler istediğimiz gibi gitse de gitmese de artık futbol çok tempolu oynanıyor ve girenler maçı bitiren kadro kadar, e, maça başlayan kadro kadar bitiren kadro da çok önemli.
Evet.
Biraz yedek konusunda biraz sıkıntısı var herhalde Galatasaray'ın değil mi bu eksikler dolayısıyla?
Kesinlikle yedek e, sıkıntı, e, sıkıntı var. Bir de şöyle bir şey var. Böyle maçlar, e, Şampiyonlar Ligi maçları Galatasaray tabii ki tecrübeli ama e, tecrübeyle alakalı olduğu için yani mümkün olduğunca ben Okan Hoca'nın e, mecbur kalmadığı sürece herhalde ilk on biri yani doksan dakikaya oynatacağını düşünüyorum bu maçta mümkün olduğunca. Ama diğer mecbur kalmadığı sürece oyuncu değişikliği yapacağını ben e, içerideki maç olduğu için kazanmaya oynayacaklar yüzde yüz. E, O yüzden değişiklik birazcık yani son on dakika skora göre olur, olur diye düşünüyorum.
Zor bir soru olduğunu farkındayım ama Galatasaray'ın sizce en önemli oyuncusu kim? Yani çünkü futbol tek bir oyuncuyla oynanmıyor. Messi bile etrafında Iniesta, Xavi varken başka, başka oyuncu, Arjantin milli takımında başka. Şimdi Osimhen yok. Ama İlkay'ın yokluğu da büyük bir yara. Hatta biraz geriye gidersek Davinson Sanchez de çok özel bir savunma oyuncusu.
Evet.
Kim en önemli oyuncusu Galatasaray'ın?
Yani şu anda e, sistem oturduğu için Galatasaray'da ya mesela biraz önce İlkay bu sene geldi. Hazır kadroya geldiği için ve çok da e, kaliteli bir futbolcu olduğu için kalitesini hazır kadroda gösterebiliyor. Ondan dolayı sistem inanılmaz derecede oturdu. oturdu. Mesela Icardi'nin e, geçen e, Gençler Birliği maçında attığı muazzam bir gol var tek vuruşluk ön direkte. İnanılmaz bir gol yani bu.
Size hiç tek vuruşluk gol attırdılar mı Galatasaray'da?
<laughs> Çok attırdılar.
<laughs> Genelde ekmeği taştan çıkartıp Umut Bulut'la.
<laughs> Çok yok yok çok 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 attırdılar. Ama şunu şunu demek istiyorum. Yani o kadar sistem oturmuş ki yani şu anda ben e, Galatasaray'da e, kimin yerine tabii sakatlık olmasına rağmen bu kadro yine müthiş bir kadro.
Yani ben biraz daha böyle e, bağlantı oyuncusu olduğu için Torreira'yı biraz daha ön plana çıkar, çıkar diye düşünüyorum.
Değil mi?
Çünkü hem oyunu artık altı numara biraz şu günümüz futbolunda altı kalmadı. Artık iki yönlü de oynamak lazım. altı sekiz.
Tabii.
Torreira da bunu çok iyi yaptığı için hem hücumda hem geride, hani o yüzden Torreira'nın şu anda takım için en önemli futbolcu olduğunu düşünüyorum.
Evet, bu arada e, Türk milli takımında da santrfor sorunu var bir. Bu bir tesadüf mü? Yoksa hani altyapılarda bizim bilmediğimiz bir şeyler mi oluyor? Neden bizde santrfor çıkmıyor artık?
Aslında ben onu şöyle düş, e, tanımlayayım. Baktığımız zaman aslında dünya futbolunda da gerçekten de eskiye nazaran iki binlere, iki bin onlara, doksanlı yıllara baktığımız zaman o dönemleri de geçtiğimiz zaman Şevçenko'ları, işte Drogba'ları daha öncesine geldiğimizde e, yani Cres, Crespo'lar falan vardı.
Ya o zaman Klose vardı diyeyim. Akman dünya şampiyonu olmuş.
Yani şu anda dünya futbolunda da aslında hani uç santrafor çok nadir, hani çıkmıyor.
Evet. Futbolun değişimiyle, mevkisel değişim.
Değişimle alakalı evet. Çünkü artık biraz fiziğe dayalı olduğu için saf yetenek olarak da işte şu anda bir tek artık Neymar'dan en Mbappe, Neymar kenara koyduğumuz zaman bir tek şu anda bir Lamine Yamal kaldı. Ya çıkmıyor yani.
Evet.
Dünyada da çıkmıyor. O yüzden bu Türkiye'ye özgü bir şey değil ama Türkiye'deki gençler, genç arkadaşlarımız da biraz e, daha az çalıştıklarını düşünüyorum. Hayal güçlerini de fazla kullandıklarını düşünmüyorum. Ondan da
Umut abinizi seyredin nasıl çalışılıyor sahada. Bitmek, bitmez tükenmez enerjisiyle.
ya bizimki, bizim benim de, dediğim gibi jener, bizim jenerasyonumuzda e, bundan önceki programlarınızı da izledim abi. İşte Servet olsun, Servet Hoca olsun, Selçuk Hoca olsun. Onlar bizde daha çok takımda, hangi takımda oynarsak oynayalım aidiyet duygusu çoktu. Hani her gittiğimiz yerde aidiyet duygusu vardı ve o taraftara, camiaya mahcup olmamak için elimize geleni yapıyorduk. Şimdiki gençler bize göre biraz daha, onlar da elinden geleni muhakkak yapıyorlar ama biraz daha rahatlar, rahat olmasınlar. Yani kendilerini geliştirsinler.
Şimdi kariyerinizde çok önemli futbolcularla oynadınız. Hatta futbol tarihimizin en önemli oyuncularının bazılarıyla. Hatta dünya futbol tarihinin en önemlilerinden bazılarıyla oynadınız. Şu mevcut Galatasaray kadrosunda siz de olsanız Osimhen'le birlikte oynamak isterdiniz, Icardi ile mi?
Ben Osimhen'le oynamak isterdim.
Biraz da başkası mı benim için koşsun? <laughs> Hep ben koşuyorum başkası için.
Çünkü bunu can, canlı yaşadığım için, aynı şekilde Elmander'le de oynadığım için, Elmander'le oynadım.
Evet.
Yani Burak, Burak'la da beraber müthiş ikiliydik.
Doğru.
Elmander'le de ikilimiz iki, müthiş ikiliydik.
Doğru.
Yani öyle bir hadde geldik ki Elmander'le biz beraber oynadığımızda, e, ileride pres yaptığımızda Selçuk diyordu ki oh dedi biz dedi, Selçuk biz rahatız, biz rahat rahat orta sahada e, hiç top kapmadan dedi bütün işleri Umut'la Elmander yapıyor diyordu. Hani inanılmaz derecede güzel bir keyifli bir ikili olmuştuk.
Bu aleyhinize işledi mi? Ben bir kere Tolga, e, sevgili Tolga Zengin'le hatta bir milli maç öncesinde sohbet etmiştik. Sizinle alakalı. Belki siz de kulübedeydiniz ama hatırlamıyorum. Abi dedi, Umut'a dikkat etti, sürekli koşar dedi. Sürekli durmaz yerinde dedi.
Evet.
Hatta böyle el kol hareketlerini de yapmıştı. Bu aleyhinize gelişti mi hiç sizin?
Bu kadar koşmak, bu kadar çok kendi göreviniz olmayan şeyleri de yapma, yapmaya çalışmak.
Yok. Aslında bu şöyle e, takım için e, biraz önce dediğim gibi aidiyet duygusu fazla olduğu için ben de hep böyle ekstra işlere girmek yani istemsizce yapıyordum. Bunun faydası da oldu, zararı da oldu. Yani şöyle faydası takım için elimden geleni yapıyorum ama bu sefer diğer tarafta gol kaçırıyordum. Gücüm kalmıyordu <laughs> bazen. Ondan dolayı aleyhime bu şekilde olduğunu söyleyebilirim. Fazla iyi niyetliydim.
O zaman sizde pres bir huy aslında.
Aynen öyle.
<laughs>
Aynen öyle. Ya bir de yani e, hoca mesela bana koşma diyordu, pres yapma diyordu, topun arkasına geç diyordu. Bazen kendimi kaptırıyorum. <laughs> Oğlum dedi koşma, nereye koşuyorsun dedi bana. Yani o yüzden öyle bir e, hocalarımın öyle diyaloglarım da oldu.
Bu hareketlilik özel hayata da yansıyor mu?
Özel hayatta yok. Yok. Sadece sahanın yani sahanın dışında sessiz karakterimdir ama sahanın içinde e, sessiz değilimdir.
Ha, değil mi?
Sahada çok hırçınımdır.
Ha, yok, hepimiz biliyoruz yani ne kadar eforlu oynadığınızı.
Sahada
Buradan derbiye geçmek istiyorum. Derbi e, pazartesi günü. Bir favoriniz var mı?
ya ben şöyle diyeyim, Galatasaray'ın ben e, yenilmeyeceğini düşünüyorum. Yani eksik kadrosu, yani osimhen oynarsa kazanacağını düşünüyorum. Osimhen oynarsa. Her osimhen oynamazsa sakatlık durumu ne bilmiyorum. Osimhen oynamazsa yani yenilmeyeceğini düşünüyorum Galatasaray'ın. Çünkü şundan dolayı Galatasaray artık e, kadro öyle oluştu ki, sistem öyle oturdu ki özgüvenli çıkacak. Bir de aynı kadro, derbi atmosferini bilen futbolcular var Galatasaray'da. Fenerbahçe'de yeni yani beş altı futbolcu yeni geldiği için bir de e, kazanmak isteyecekler. Bir puan gerideler şu anda. Önüne geçmek isteyecekler. Taraftarın da bir aşırı bir beklentisi var. Onlara hani artı eksi olarak da dönebilir bu şekilde. Galatasaray bu psikolojiyi iyi oynuyor. Okan Hoca da bu konuda çok tecrübeli. Ondan dolayı ben Galatasaray'ın e, yenilmeyeceğini düşünüyorum.
Siz de bir teknik adam olarak sizce Okan Buruk'un diğer meslektaşlarının en büyük farkı ne? Yani üç sene üst üste şampiyonluğu ayrı bir hikaye ama bence Akhisar'da kazandığı kupa eşdeğer bir başarı. Yani e, oynattığı futbol, diğer çalıştığı takımlarda da Okan Hoca'yı farklı kılan ne sizce?
Öncelikle şunu söyleyeyim. Bir hoca eğer başarılıysa her yerde muhakkak iletişimi iyidir. Ben Okan Hoca'nın aynı şekilde Galatasaray'da da futbolcularla iletişiminin iyi olduğunu düşünüyorum. Yani öyle kesinlikle düşünüyorum değil, öyle. Çünkü e, Icardi ne kadar mesela bu sene sakatlıktan çıktıktan dönemden e, ne kadar performansı eleştirilse de tabii ki bazen haklı olarak eleştiriyorlar. Çünkü Icardi dünya yıldızı. Ondan herkes iyi performans bekliyor. E şimdi e, ona mesela Icardi'ye sabretti. Bunun sabrı, sabrını da mesela Gençler Birliği maçı kolay bir maç değildi. Kağıt üzerinde belki kazanacaktı ama işte sana Icardi orada kimsenin atamayacağı o mükemmel o anda çıkıp sana gol atıyor. Şimdi orada güvenip hani yedek bıraksa hani performansından dolayı ama güvendi onu oynatıyor. Futbolcu da biliyor bunu. Yani ben burada bütün futbolcuların için Barış'ın işte e, güzel giden bir e, performansı var. E, tabii ki sezon başında birazcık E, inişli çıkış şeyler oldu. Bak Barış şu anda yine Galatasaray'ı taşıyor. Yani müthiş, ben iletişimin müthiş olduğunu düşünüyorum Okan Hoca'nın bütün futbolcularla ve bir de artık hangi futbolcuyu nasıl oynatacağını, hangi, kaç dakika oynatacağını bile biliyor yani Okan Hoca. O derece artık tecrübelendi Galatasaray'da.
Evet, teknik direktör takım haline geldi Galatasaray.
Evet.
Peki bu Galatasaray'ı sizce sezon sonuna doğru Trabzonspor mu zorlar, Fenerbahçe mi zorlar?
Ben Fenerbahçe yüzde yüz zorlar sezon, sezon sonuna doğru. Trabzonspor'un inanılmaz Fatih Hoca'yla müthiş bir çıkışı var. Sadece çıkışı değil, bir de oyun üzerine de geliştirerek gelen bir oyun da var Fatih Tekke'nin, Fatih Hoca'nın. Müthiş bir e, mesela son dakikada atılan, geç dünkü maçta son dakikada Muçi'nin attığı gol.
Evet.
Ya bu e, sezon sonuna kadar e, Trabzonspor'un şampiyonluğu kovalayacağını gösteriyor. Hani şampiyon Trabzonspor bu sene e, tabii ki olur olmaz ayrı konu ama Trabzonspor'un sezon sonuna kadar yarışın içinde olacağını düşünüyorum.
Şimdi siz oynadığınız kulüplerin tamamında çok sevilen futbolcu oldunuz. Çok da eleştirildiniz, ona da geleceğiz ama Ankara Gücü, Kayserisiniz zaten, Kayserispor büyük takımları da sayayım. E, Trabzonspor, Galatasaray. Böyle televizyonu açtığınızda kimin maçı olsun istiyorsunuz seyredeyim?
Türkiye Ligi'nde tabii ki şu anda Galatasaray ve Trabzonspor'u.
Evet. Duygusal olarak.
Ya, duygusal, ya şöyle ben ya belki bilmiyorum ama Kayserispor'a da farklı bir
<laughs> Evet, biliyorum.
yani Kayseri'ye karşı da bir mesela benim oğlan, benim on bir yaşında oğlum var işte, hangi takımsın diyorum, hadi baba ben Kayseriliyim diyor. İyi tamam diyorum benden. Hiçbir şey demedim ben. Kendiliğinden söyledi aslında.
Buradan Kayserili olup Kayserispor'u tutmayanlara ben de sesleniyorum. Benim de ailemin yarısı Kayserili de.
Yani bilmiyorum benim benim yani orada biraz duygusallık mıdır bilmiyorum ama seviyorum yani hem Trabzonspor hem Galatasaray hem Kayseri'yi farklı bir sevgim var.
Eşit mi? Bir sorun var benim. Gece hala rüyanızda e, futbol oynadığınızı görüyor musunuz?
Yok hiç görmüyorum. Yok hiç.
Görmüyorsunuz. He, tamam, o zaman <laughs> bağlantılı soruyu sormadan devam ediyorum. Şimdi Umut Bulut deyince benim aklıma şu geliyor. Ee, bir kale içinde bir top, Umut Bulut herhangi bir formayla seviniyor. Genelde sarı kırmızı o forma zaten kariyeriniz dolayısıyla. Arkada da bir tane sarı lacivertli futbolcu ya da kaleci üzülüyor. Fenerbahçe'ye kaç gol attığınızı biliyor musunuz toplam?
<laughs> on iki olması lazım.
Evet, doğru. Nereden bu e, motivasyon mu diyeyim, şans mı diyeyim, hazırlık mı diyeyim? Fenerbahçe şansınız mı tutuyor?
Şansım tutuyor. Kesinlikle hiçbir şekilde hazır, hazırlığım falan hiç olmuyordu. Yani mesela Kayseri'de oynarken, Malatya'da oynarken, tabii Galatasaray'da oynarken, Trabzonspor'da oynarken tabii ki farklı oluyor derbi maçı olduğu için. Ama yani hiç ekstra bir motive olmadım Anadolu maçlarında. Kayseri, Ankara Gücü'nde oynarken, Malatyaspor'da oynarken. Enteresan bir şekilde onlara kısmet oluyordu. Bir de Fenerbahçe'ye attığım golleri genelde yeniyorduk. Mesela Galatasaray ya da Beşiktaş'a Kayserispor formasıyla da gol attım.
Evet.
O ya yenildik ya berabere kaldık. Onlar ön plana fazla çıkmadı aslında.
Kupa kazandırdınız Galatasaray'a.
Evet.
Süper Kupayı.
<laughs> Evet. Yani o yani aslında özel bir tabii Galatasaray formasıyla Fener'e gol atmak o duygu ma- maçı hazır. Onlara tabii ki özel hazırlanıyorsunuz ister, istem dışı ama diğer maçlarda öyle hiçbir e, şekilde aklıma gelmiyordu.
kırk bir yaşına kadar futbol oynadınız, çok güzel. Neden bu kadar uzun sürede, neden kırk bir yaşına kadar oynadınız? Ee, çok sevdiğinizden mi futbolu, yoksa ya ben futbol bırakırsam ne yapacağım diye karar veremeyip sonuna kadar futbol mu oynadınız?
Ya böyle hani e, gençken e, ya da futbola başlarken insan böyle kendine kariyer planlaması yapıyor. Ben aslında Süper Lig'de ben e, Kayserispor'da aslında o es, oynayabildiğim kadar oynayıp yani kırka kadar oynayıp Kayseri'de bırakmayı düşünüyordum ama tabii ki o zamanlar şartlar farklıydı.
Evet.
Kısmet olmadı. Hedefim küçüklüğümden beri kırk yaşına kadar futbol oynamaktı. Ee, demek ki içimdeki hayalim o zamana kadar gitti. Hani o, o şekilde aslında bir tabii ki sevdiğim için bırak nasıl yirmi beş yirmi altı yaşındayken hep diyordum öyle ya ben nasıl futbol bırakırım, nasıl ne yapacağım yaşım geldiğinde falan. Ama işte kırka geldiğimiz zaman artık zaten futbolda siz artık <laughs> yavaş yavaş bırakmaya başlıyor.
<laughs> Yani tabii kuşkusuz. Şimdi yapay zekaya ben sizin isminizi yazıp Umut Bulut nasıl bir futbolcudur diye sordum. Ne demiş olabilir?
Hani klasik çok koşan <laughs> mücadele eden bir futbolcudur demiştir.
Söyleyeyim mi? Çok güzel tanımlamış. Çok çalışkan, dinamizmi yüksek, top, topsuz koşusu elit seviyede ama ama ne devamı?
<laughs> Çok gol kaçırıyor.
<laughs> Evet, bitiricilikte istikrarsız. Sizce Türk insanı sizi attıklarınızla mı? Burada fotoğraflar da dönüyor. Sizin gol atmadığınız kaleci yok. Yurt içinde Volkan Demirel'inden en önemli isimlere kadar.
Evet.
E, yurt dışında da Buffon'undan Iker Casillas'ına kadar. Türk insanı sizi attıklarınızla mı hatırlıyor sizce, kaçırdıklarınızla mı?
Kaçırdıklarımı <laughs> kesinlikle kaçırdıklarımı hatırlıyorlar.
Bu arada
Çünkü ben e, yani ben ben mesela Burak Burak'tan biz yani o yapımız aynı. İnanılmaz derecede biz böyle şeyiz yani böyle hani doksan artı beş maç altı sıfır ya yedinciyi nasıl atarız kafada o planı yapıyoruz biz yani. İstem dışı yani Allah vergisi bir, bir bizde bir özellik. Gerçi Burak atıyordu da ben kaçırıyordum. <laughs>
çok güzel. İkinci sayfanın devamında yapay zekaya devam ediyor. Sizi iki futbolcuya benzetmiş Türkiye Ligi'nden. İkisi de Türkiye Ligi'nden oynadı. Birisi yabancı, birisi Türk. Şöyle benzerliği anlatırken şu tabiri kullanmış. Burak'ın daha düşük bitiricilik, daha yüksek pres yapanı demiş. Daha bitirici konu daha yüksek.
Evet.
Bir de Dirk Kuyt'a e, daha forvet oynayanı, daha direkt koşu yapanı demiş.
Çok güzel özetlemiş. Aynı Dirk Kuyt da, ben Dirk Kuyt'ı da çok beğeniyordum. Mesela müthiş.
Evet, büyük futbolcuydu.
Hani o da mesela baktığınız zaman albenisi olan bir futbolcu değildi ama takım için inanılmaz özverili oynayan, takım için e, çok önemli bir futbolcuydu o. Liverpool'da zaten uzun yıllar kalması da onun bir göstergesiydi.
E, bu şey konusunda ne diyeceksiniz? Yani ben bakıyorum, gollerinizi araştırdım. Yayın öncesi de konuştuk gerçi. Ya yirmili yaşlarda öyle golleriniz var ki şimdi bunları arka arkaya biz e, bağlasak ve gitsek Real Madrid'in kapısına, Florentino Perez'e. Aa, yeni Türk süperstarı Arda Güler'den sonra biz bu çocuğu da alalım derler. Orta sahadan alıp gittiğiniz goller var. Sonra ama kariyerinizin devamında da En çok gol atan sekizinci futbolcu olmanıza rağmen, en çok maç oynayan beş yüz on beş herhalde ligde maç oynayan futbolcu olmanıza rağmen sonrasındaki gollerinizin tamamı, tamamı değilse de en spektaküler golleriniz uzaktan şutlarla gelmiş.
Evet.
Neden Galatasaray'da, Trabzon'da orta sahadan alıp gol atamadınız? <laughs>
Onu şu- <laughs> çok güzel bir soru. iki bin, e, ben iki bin üçte çık, yani iki bin birde Ankaragücü'nü bir maç oynadım ama iki bin üçte çıkış yaptım Rıza Hocam'la beraber.
Evet.
iki bin üçten e, ben e, iki bin ona kadar yedi sene direkt forvet oynadım. Bir iki birkaç istisna maçlar. O zaman gol istatistiğim daha çoktu. yüz golü geçtim. Ama yirmi yedi yaşından sonra artık işte koşu tempomdan dolayı biraz da hocalarım beni iyi niyetimden dolayı sağa sola oynattılar. Ben de sağda solda oynamayı hiç istemiyor, istemiyorum ama hocalarım da beni e, ne yapsınlar, e, taktik icabı oynatıyorlardı. Ondan dolayı gol sayım bir de hücumda fazla oynayamadığı için düştü. Tabii ki beni forvet olarak bildikleri için o kaçırdığım gollerde de çok eleştiri aldım. Aslında önde oynasaydım devamlı daha çok gol atacağımı, daha da çok gol atardım yani.
Hiç hakkınızın yendiğini hissettiniz mi?
Çok, çok yani.
En çok ne zaman?
Yani yılını, yılını bilmiyorum. Ee, ama bütün hocalarımı hepsini çok seviyorum. Kesinlikle o hani hocalarım beni kesinlikle art niyetli, hiçbir zaman hiçbir tane hocam beni art niyetli yedek bırakmamıştır. Onu biliyorum, ona eminim ama haksızlığa çok uğradığım oldu yani.
Tribünler tarafından
Tribünler tarafından, ya tribünlere hiç kızgınlığım yok. Fut, e, taraftarlar futbolcu takımlarının başarılı olmasını ister. Bu hafta iyisinizdir, gol atarsınız, haftaya kötüsünüzdür, atamazsınız, eleştirirler. Taraftarlar olur onlar. Taraftarları idare etmek biraz daha yönetimin, hocanın işi.
etkilenmez miydiniz protestolardan? Şimdi sosyal medyada var mesela, bu devirde olsa.
Sadece ben şöyle çok kısa bir dönem bir itek iki bin on altı, iki bin on beş iki bin on altı sezonu Hamza Hoca gittikten sonra bir sadece bir üç dört ay kariyerim boyunca normalde düşmezdim ama e, oldu yani, etkilenmedim değil. Sadece bir üç dört ay ciddi bir etkilendim.
Kariyerinizde bir maçın skorunu değiştirme şansınız olsaydı hangi maçın skorunu değiştirirdiniz deyip programı kapatacağım.
Real Madrid üç iki içerideki e, evet yani o, o, o turu artık oradaki maçta mı buradaki maçta mı e, atsaydık o maçı değiştirmek isterdim.
Drogba'nın golü verilmiş olsa. Umut Bulut, çok teşekkür ediyorum. Umarım kariyeriniz devamında da geçmişteki futbolculuk kariyeriniz gibi pırıl pırıl bir kariyeriniz olur.
Ben teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ee, Galatasaray'a da başarılar diliyoruz hep beraber. Galatasaray Saint-Gilloise ile karşılaşacak. Perşembe'de Fenerbahçe kendi sahasında Ferencvaros'la karşılaşacak. Perşembe günü yine spor seansında sizlerle birlikte olacağız. Hoşçakalın.